İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bugün önemli bir gelişmeyi, Marmaris yangınındaki önemli bir gelişmeyi e, bildirmişti. Bir açıklama yapılmıştı. Bir kimliğin tespit edildiğini ilk etapta belirlemişti. Ardından ise e, bu şahsın gözaltına alındığını ve ardından e, suçu itiraf ettiğini e, bizlere belirtmişti İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Tabii e, orman yangınının failinin e, bulunması için polis ve jandarmanın detaylı bir e, çalışma sergilediğini e, biliyoruz. E, bunun için e, zanlının yakalanabilmesi için çok sayıda kamera kaydı, fotokapanlar, plaka tanıma sistemleri incelendi. Ardından emniyet ve jandarmanın oluşturduğu özel bir ekip sayesinde yakalandı. Nasıl olmuştu? Hemen detaylarına geçecek olursak yangının çıkış noktası olarak değerlendirilen noktada e, yakılmış üç araç lastiği bulundu ve bu, bu alanda ayrıca kırk sekiz plakalı bir motosiklet ele geçirildi. Bununla ilgili olarak yapılan araştırmada şahsın birçok aslında birçok suçtan kaydının bulunduğu belirlendi ve aynı zamanda şahsın yangının çıktığı gün saat yirmi üç itibari yirmi üç otuz itibariyle telefonunu kapattığı tespit edildi. Bununla birlikte yapılan incelemelerde sosyal medya hesapları tarandı ve hesabından yangın öncesinde yangın çıkış noktasında olarak değerlendirilen noktada konum paylaştığı belirlendi ve motosikletinde bıraktığı değerlendirilen aslında e, istikametlerde e, koordinatlar çıkarıldı ve titiz bir çalışma yapıldı. Bugün zanlı saat on altı otuzda Bördübet Saklıköy mevkisinde yakalanmıştı. Ormanlık alanda bulundu ve alkollü olduğu belirlenmişti. E, aynı zamanda alınırken saklandığı yerde iki adet e, benzin bidonuyla birlikte ele geçirilmişti. İlk sorgusunda ise ailevi sorunlar yaşadığını, babasının bölgede bulunan arazisini sattığını, babası tarafından dışlandığını ve bu nedenle yangın bölgesinde üç ayrı noktaya sigara izmariti atarak yangın çıkardığını e, itiraf etti ve ayrıca e, ateşin içine girerek intihar etmek istediğini de söylemişti. Tabii.